Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Enes. Bugün gece 3'te Yasin Obuz'un yeni şarkısı Ala'yı tersten dinleyeceğiz. Bu arada videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videonun içerisinde bir kelime vereceğim. Bu kelimeyi bulup yorumlara yazan herkese abone olacağım ve sizler için bir özel video yapacağım. Kelimeyi bulup yorumlara yazanların kanallarını bir videomda tanıtacağım. Takipçilerimin kanallarını inceliyorum videosunda sizlerin kanallarını tanıtacağım. Sadece o kelimeyi bulup yorumlara yazmanız yeterli. Bu arada kanalıma yeni geldiysen alt taraftan kanalıma abone olup bildirimleri açarsan çok sevinirim. Abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutma. Bir kere tıklayıp bildirimleri açarsan sevinirim. Saati de göstereyim, şu an gözüküyor mu bilmiyorum. 3'ü 4 geçiyor. Saat geç olduğu için çok fazla sesli konuşmayacağım. Sesimden de belli oluyordur. Biraz sessiz konuşuyorum. Bu arada arkadaşlar bilgisayar çekilişi de yapıyorum. Çekilişin açıklanmasına sadece 5 gün kaldı. 5 gün içinde çekilişe katılabilirsiniz. Çekilişe katılma şartları da açıklama kısmında yazıyor. Çekiliş 5 gün sonra Instagram hesabımda açıklanacaktır. Instagram'ım da ekranda çıktı. Caliskan4776.
Videoyu 10 saniyeliğine bölüyorum. Bu videoda çekiliş var. Görmüş olduğunuz laptop bilgisayarı çekiliş ile size vereceğim. Çekilişe katılma şartları çok basit. 1. Kanalıma abone olup bildirimleri açmak. 2. Bu videoyu beğenmek. 3. Yorumlara katılıyorum yazıp onun da yanına size ulaşabilmem için Instagram adınızı yazmanız gerekiyor. Bonus olarak şansı ilk katına çıkartmak isteyenler beni etiketleyip bu videoyu Instagram'da paylaşarak da şansınızı ilk katına çıkartabilirsiniz. Umarım ihtiyacı olan birine çıkar. Hadi videomuza geçelim. İyi seyirler.
Bu arada arkadaşlar şarkıyı asla kötüleme amacım yok. Yasin abi de çok seviyorum. Buradan Yasin abiye sevgiler, saygılar. Asla kötüleme amacım yok. Sadece gece 3'te tersten dinleyeceğiz. Başka hiçbir şey yapmayacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar başlattım. Hatta şarkının orijinalinden kısa bir kesit dinleteyim size. Arkadaşlar bu adam bir şarkıcı değil. Bu adam bir aşçı. Yorumlarımızı ona göre yapalım. Yani adam şarkıcı değil, sanatçı değil. Adam aşçı. Elinden geleni yapmaya çalışmış. Bence gayet güzel olmuş. Evet başlattım.
Ala dara düşmem daha, ayık ol zamana.
Ala. Durduruyorum telif vermek için. Tekrardan devam ettiriyorum.
Gelemem ben zara zora, ala dara düşmem daha, ayık ol zamana.
Bence gayet güzel. Şimdi ters çevirelim. Bu arada arkadaşlar anladığınız kelimeleri de yorumlara yazın. Evet arkadaşlar ters çevirdik, başlatıyorum. Şu anda açılıyor. Oha, çok değişik oldu lan. Bir dakika arkadaşlar, ses fazla çıkıyor. Şimdi komşular falan rahatsız olmasın, sıkıntı olmasın. Başlatıyorum.
Arkadaşlar dediğim gibi anladığınız kelimeleri yorumlara yazın. Arkadaşlar konuşmadan sonuna kadar dinleyelim. Dinledikten sonra yorumlarımızı beraber yaparız. Anladığınız kelimeleri de yorumlara yazın. Hadi devam ettirelim. Arkadaşlar Acun gibi bir şey duydum. Tam fazla kesmiyorum. Videonun sonunda yorumlarımızı yapalım. Fazla kesmiyorum. Devam ettiriyorum hemen. Ala. Zara. Ala hala dedi. Kardeş dedi. Hayat dedi. Anladığınız kelime dediğim gibi yorumlara yazın arkadaşlar. Bitti galiba. Aynen. Arkadaşlar dediğim gibi anladığınız kelimeleri yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar ben kardeş dediğini duydum ve Acun dediğini duydum. Şimdi tekrardan dinleyeceğiz hep beraber. Siz de anladığınız kelimeleri yorumlara yazın. Hatta şu anda anladığınız kelimeleri durdurup yorumlara yazın. Bekliyorum yorumlara yazmanızı. O arada ben de şarkıyı tekrardan başlatıyorum. Şimdi arkadaşlar durdura durdura anladığımız kelimeleri dinleyeceğiz. Hadi bakalım. Başlattım. Ala ala.
Bak hala'yı duydum. Menek. Bak Acun bir şey, Acun Medya mı? Öyle bir şey de, Acun Medya değil de Acun öyle bir şey dedi arkadaşlar. Acun mu dedi? Siz anladıklarınızı yazın dediğim gibi. Bu arada arkadaşlar kelimemizi veriyoruz. Kelimemiz Yasin Obuz'un ünlü sözü boom. Yorumlara boom yazan herkese abone olacağım ve sizler için özel video yapacağım demiştim. O videoda boom yazanların kanallarını inceleyeceğim. Buraya kadar izleyen herkes boom yazsın ve buraya kadar izleyenler de hala videoyu beğenmediyse beğenirseniz sevinirim. Abone değilseniz abone olup da bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi devam edelim. Hala hala dedi. Melek. Kardeş bak. Nahri yaşam tıraş öyle bir şey duydum. Arabu. Şu anda şarkı şeye benzedi. 3, 2, 1, 0.
3, 2, 1, 0. Başladı countdown. Sona kalan hero. Köpürürsün bulup bulup.
Hala Harun.
Ve bitti. Evet arkadaşlar, dinledik. Acun dediğini duyduk. Kardeş dediğini duyduk. Hala dediğini duyduk. Birkaç kelime daha duyduk. Bu arada size dediğim gibi 10 defa dedim ama siz de anladığınız kelimeleri yorumlara yazın. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bilgisayar çekilişinde katılma şartları da açıklama kısmında yazıyor. Videomuz bu kadardı. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Didn't even get to cross.